Herkese merhabalar. BİM üç Haziran iki bin yirmi beş tarihi itibariyle geçerli olan aktüel teknoloji ve elektrikli ürün kataloğu yayınlandı arkadaşlar. Hemen size aktarmaya başlıyorum. Evet, ilk ürünümüz Senna elli beş inç Ultra H D televizyon on altı bin dört yüz doksan beş lira. Senna elli inç Ultra H D televizyon on üç bin dört yüz doksan lira. Oppo A altmış cep telefonu dokuz bin iki yüz elli lira. Blaupunkt kulaklık ve şarj cihazı beş yüz kırk dokuz lira. Polo Smart kablosuz hoparlör üç yüz kırk dokuz lira. Latte döner başlıklı masaüstü telefon tutucu yetmiş beş lira. Nautica taşınabilir şarj cihazı altı yüz kırk dokuz lira. H P kablosuz mouse beş yüz yetmiş dokuz lira. Polo Smart kulaklık kılıfı yüz otuz dokuz lira. Polo Smart telefon askısı yüz doksan dokuz lira. Telefon aksesuarlarıyla devam ediyoruz. Polo Smart telefon kılıf süsleri yüz yirmi dokuz lira. Polo Smart MagSafe telefon kılıfı doksan dokuz lira. Polo Smart adaptör ve kablo koruyucu set yüz yirmi dokuz lira. Polo Smart tak çıkart ekran koruyucu yüz yetmiş dokuz lira. Polo Smart akıllı saat çarmları yüz kırk dokuz lira. Polo Smart akıllı saat kordonu yüz kırk dokuz lira. Polo Smart kamera lens koruyucu doksan dokuz lira. Skyjet EcoCar beş üç tekerlekli elektrikli motor kırk dokuz bin dokuz yüz doksan lira. on iki taksit imkanı var arkadaşlar bunda. Daha önce bu, böyle bir araç kullanan varsa yorumları da belirtebilir. Bunu da kullanan varsa yine belirtebilir. Bence güzel bir, e, alet ve fiyatı da fena değil gibi görünüyor. Yorumlarda siz de değinebilirsiniz. R K S elektrikli bisiklet on dokuz bin dokuz yüz doksan lira. Bu da altı taksit imkanıyla. Kumtel midi fırın iki bin yedi yüz elli lira. Kumtel elektrikli tek gözlü ocak yedi yüz otuz dokuz lira. Yaz geldi malum, havalar ısınmaya başlıyor. Daha da sıcaklar gelecek herhalde. Şimdiden hazırlık yapmakta fayda var fiyatları iyiken. Fuji Plus on iki bin B T U klima yirmi iki bin dokuz yüz doksan lira altı taksit imkanıyla. Philips dikey şarjlı süpürge sekiz bin dokuz yüz doksan lira altı taksitle. Her mutfakta olacak bir şey el mikseri yedi yüz doksan dokuz lira. Arzum Türk kahve makinesi tiryakiler için birebir bin iki yüz doksan lira. beş fincan kapasiteli altı taksit imkanıyla. Artık son ürünlere geliyoruz. English Home saç kurutma makinesi yedi yüz doksan dokuz lira. Kumtel kablosuz şarjlı sprey mop bin dokuz yüz doksan lira altı taksit imkanıyla. Bu ürünlerin birçoğunda taksit imkanı var. İncelemenizde fayda var. Evet, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Siz de indirimde ne var diye merak ediyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğendiyseniz beğendi tuşuna, beğendim tuşuna basarsanız sevinirim. Herkese iyi günler, kolay gelsin.